The goalkeeper made that one look hard.
Merhabalar arkadaşlar. Bir tane daha virtüel futbol videosu çekmeye karar verdim. Bugün kasamızı bakalım ne kadar yükselteceğiz. Biraz ara vereceğim. En azından zamandan dolayı zamanımız kısıtlı çünkü 3 dakikada bir maç yapabiliyoruz. Şimdi ben hemen 42. maç gününe geçeyim. Şu WhatsApp'ı da bir kapatayım. Bir yandan WhatsApp'ta maç paylaşıp bir yandan burada biraz sıkıntılı oluyor. Bakalım Manchester London. Tam karşılıklı gol oranı. Yani bu maça üst de diyebiliriz. Şimdi bundan önce iki tane maç aldım zaten. Bugün başladım. Bir tanesi geldi, bir tanesi yatmıştı. Şimdi tekrar alıp paylaşım yapalım. Şimdi bu maça bir 75 TL atayım. Manchester London, daha diğerlerini kontrol bile etmedim. 1.58 oranı var. Tabii bir yandan bu maçı da paylaşayım. <clears throat> 1.58 oran. Arkadaşlarımız da faydalansınlar yani en azından. Şimdi Porto maçına yetişebilirsek bir de Porto maçına 2.25, 3.70, 2.88. Yani ben bu maça da gireceğim. Bu maça da bir 75 TL atacağım. Son 5 saniyemiz kala paylaşımımızı yaptık. Yani daha doğrusu pardon, maçımızı aldık. Bunu paylaşamadım. Bunun süresi yetmedi.
What can produce from this corner?
Sadece kendim değerlendirdim.
It's an
Diğer maçımızda zaten Madrid-Moskova maçına girmiştim. O maç yatırdı, o maç geldi. İstanbul-Manchester maçı üst olmadı. Şimdi iki tane maç aldık. Porto ile Manchester maçı. Bu maça bakalım kasamızı ne hale getirecekler. Tabii sistemi sürekli test etmek lazım. Bakmak lazım. Gidişatı çok önemli. Öyle arka arkaya gelin ben size para dağıtayım diyen bir sistem değil tabii ki. Bu esnada biz diğer maçı da hazırlayalım şimdiden. Bugün biraz hızlı olalım. Madrid-Glasgow maçı var. Güzel bir oran. Madrid-Glasgow sevdiğim bir oran. 1.73'te oranı var.
Ama bu defalık o maça yaklaşmayacağım. Liverpool maçına girmeyeceğim. Şimdi bana iki tane seçenek kalıyor. Ya London maçı ya Münih maçı. Münih maçını bir kontrol edelim. Münih ne demiş? 2.45, 3.60, 2.63. Münih, Turin. Bu maç aslında karşılıklı gol maçı da. Bir sonraki runde de Münih'e gireriz. London Athens maçına da bir bakalım. <clears throat> 1.72, 4, 4.30. Bu maç da aslında değerlendirilebilir. Ama ben şu anda Münih Turin maçına ağırlıklı olarak gireceğim. Hatta bu maça şöyle 150 TL atacağım. Maç başlamasına 2 dakika 20 saniye var. Bunu grupta da paylaşabilirim. Münih Turin. Oranımız 58. Yani 3 dakikada tutturursak yani fıstık gibi sistem. Maçımız 15-20 saniye içerisinde sonuçlanır. Münih Turin maçını paylaştık. Bakalım İstanbul'la, pardon, ne diyorduk? Porto'yla Manchester maçımız ne olmuş? Porto maçımız yatmış. Manchester maçımız gelmiş. Porto'da karşılıklı gol olmuş. Karşılıklı gol demiştik. Neyse, sıkıntı yok. Manchester maçımız gelmiş. En azından benim tek aldığım maç gelmiş. Arkadaşlarla paylaştığım maç geldi. En azından grup olmasın. <laughs> Ben kafa kafaya gittim. Grup önde. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buradaki beklediğimiz maç Münih maçı. Bir dakikamız var. Biz 44. güne geçelim. Bugün biraz hızlı olalım arkadaşlar. Onun için uğraşıyorum. Ayrıca bilgilendirme videosu çekeceğim. Daha önceki videomda söylediğim gibi dolandırıcıları ifşa etmeye devam edeceğiz. Burada size sözde kendine tipsçi diye adlandırılan amipler, kanemiciler ne yaparlar, nasıl yaparlar, sizleri ağlarına nasıl düşürürler? Bunların hepsiyle ilgili bilgi vereceğim size. Evet, düşman sahibi olduğum doğrudur. Zaten onlardan dostum olacağına, yani piyasada hiç sevilmeyeyim onlar tarafından hiçbir önem taşımıyor benim için. Karakteri bozuk kişiler tarafından önemsenmek hakikaten hakarettir bana.
Dediğim gibi arkadaşlarla ilgili ben size muazzam derecede açıklama yapacağım. Siz ayrıca bilmek istediğiniz kişiler varsa ya sorun mesela bu adam kimdir, nedir, ne yapar diye bir sorun bana. Verin bana bağlantısını, hangi grup yapıyor, ne iş yapıyor, Telegram'dan, Facebook'tan ben size ne bok yediğini, ne bok yemeye çalıştığını, asıl gayesinin ne olduğunu teker teker anlatayım. Oradan da siz hani anlatayım derken laf olarak değil, ispatlı bir şekilde anlatayım yani. Ben laf olsun diye konuşmuyorum. Dediğim gibi yıllardır bu piyasanın içerisindeyim. A'sından Z'sine her şeyini ve herkesini de bilirim. Yeni yeni türemiş çoluk çocuklar <laughs> hariç. Onlar beni bilmezler, ben onları bilmem ama onlar beni yavaş yavaş duyarlar, duymuşlardır sağdan soldan. Hani ben hep şey söylerim, sizin takip ettikleriniz de beni takip ediyor derim. Bu konuda emin olun, sizin takip ettikleriniz de beni takip ederler, etmek zorundadırlar. Bu konuda hakikaten emin olun. Şimdi biz diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bilgilendirmeleri farklı videolara yayınlayacağım. Size zarar veren olursa, canınızı yakan olmuş olursa bunları bana özellikle bildirin. Onları ayrıca ifşa edeceğim. Bu konuda kesinlikle kimseden çekindiğim, kimseden korktuğum da yoktur. Her zaman hodri meydan diyorum, demeye de devam edeceğim. Göz açtırmayacağım bunlara. Şimdi biz 44. güne geçelim. 44. günde yine Florence maçı fena değil. Florence maçı direkt gözüme çarptı. Florence Manchester. Bu maçta da üst olur gibime geliyor. Karşılıklı gol de olabilir. Ama ben bunu es geçeceğim. Bunu es geçeceğim arkadaşlar. Orun değil. Videoyu şu anda burada durdurayım. Çünkü nereden baksanız 2,5 dakika bir önceki maç sürecek. Tekrar 2 dakika ortalaması var. Diğer maçın sürmesi 4 dakika. Ben şimdilik bir mola vereyim. Birazdan başlayacağız. Devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maç günü 45'e geçtik. Bir önceki vermiş olduğumuz maç geldi arkadaşlar bu arada. Son sonuçlara bakıyoruz. Bahislerime geçiyoruz. Porto Moskova maçımız yatmıştı. Manchester maçımız gelmişti. Münih Turin maçını almıştık. 1.58 orandan 150 TL atmıştık. 237 TL olarak dönüş sağladı bize. Şu anda iki tane maç seçtim. Yani bir değil iki tane maça giriş yapacağız. Bir tanesi Madrid-Münih maçı. Diğeri de Turin-Glasgow maçı. Şöyle yapacağım ben bu maçlara. Hangisi? Birine biraz daha fazla gireceğim. Bakalım hangisine daha fazla girelim. Turin İstanbul.
Evet. Yani Turin İstanbul maçı hakikaten güzel bir maç. Yani üst maçı karşılıklı golüne de gideyim diyorum ama karşılıklı golü kalsın. Tekrar Madrid Münih maçına bakalım. Madrid Münih maçımız da bu maçta aslında bu maç daha çok karşılıklı gol var diyor. Şimdi ben Madrid Münih maçına 156 TL atacağım. Turin İstanbul maçına da 75 TL atacağım. Yani sanırım anladınız. Biraz daha az güveniyorum. Tabii ki ikisinin de gelmesini temenni ediyorum. İkisini de paylaştım ayrıca WhatsApp grubumuzda. Burada arkadaşlarımız faydalansınlar. Maçın başlamasına 12 saniye kaldı. Biz şu anda şöyle yapalım. Maç izlemektense gidip bir sonraki yani maç günü 46'ya geçelim. Maç izlemesi de çok zevkli oluyor ama bir yandan video çekip bir yandan WhatsApp'a paylaşıp yetiştiremiyorum. Onun için bugün maç izlemeyeceğiz. Şimdi tekrar bakalım. Athens Dortmund maçı fena değil. Maç üst maçı gibi görünüyor ama diğerlerine de bakalım. Milan Florence. Milan Florence maçı düşündürücü. Barcelona Moskova. Bu maç da fena değil ama oranlar biraz Barcelona Moskova. Karşılıklı gol varı fena durmuyor. Bir de Paris maçına bakalım. Ne diyecek Paris maçı bize? Ondan sonra kararımızı verelim. Paris Manchester maçı. Evet, son maçta karar kıldık. Paris Manchester maçına gireceğiz. 1.68 oranımız var. Bunu da ayrıca grubumuzda paylaşalım. 1.68 maç günü 46. Önemli olan doğru yönlendirmek, insanlara yanlış bilgi vermemek. Bakalım Turin Madrid maçımız ne oldu yetişebilirsek. Çünkü şimdiki maçımızı aldık. Bakalım güldürecekler mi? Üzecekler mi? Turin ve Madrid maçı. Turin maçında gol olmamış gibi. Tabii hiç belli olmuyor. Bakıyorsunuz ikinci yarı atıyorlar.
This free kick's going to be swung in towards the 6-yard box.
Ama dakika 63'ten başlattılar. Biraz sıkıntılı.
There is a man free, but he puts his header wide.
Yani pek olacağını sanmıyorum. Zaten dışarıya da attı. Madrid Münih maçı. Bu maça zaten farklı girdik.
Yani bakalım oradan gidecek 70 TL gitsin.
Surely, surely he's got to hit it. He cuts it back. The striker waits.
Ama bu gol geldi.
And with a calm finish, slots it home.
Yani en azından Madrid Münih maçıyla yani güvenimiz şey yapmadı.
Attacking players now hovering around the edge of the box as it's backheeled here into midfield.
Boşuna girmemişim yani o parayı.
Just waiting for that opportunity to develop, and it might come here as he's through.
Fakat Turin maçına, Turin İstanbul maçına iyi.
Bides his time and picks his spot. A wonderful goal.
Turin maçında yeni bir gol oluyor. Evet, Turin İstanbul maçımız 1-0 bitti. Bu da bizi üzdü tabii ki. Turin İstanbul. Yani Glasgow'un o konuda çok iyi bitmiş. Yani o tek alt biten maçı seçmişim. Yani sistem yanıltabiliyor. Glasgow, Liverpool. Yani 4-2 bitiyor maç. Neyse, kasamız zararda değil. Biz şurada hızlı hızlı hemen bakalım. Sanki baktık mı? Athens Dortmund diyelim. Olabilir dedik. Milan Florence diyelim. Bu da olabilir diyelim. Barcelona Moskova. Paris Manchester ne diyor? Ben Paris Manchester maçına gireceğim. Yani daha doğrusu da seçmişim. Buraya 187 TL atacağım. Bunu da paylaşalım. Gerçi paylaşmışız zaten. Canım, Paris Manchester maçını paylaşmışız. O benim dalgınlığıma geldi. Biz en azından şu anda bakalım 187 ile giriş yaptık. Yani fena değil aslında ama sistem tabii ki daha da güzel gidebilir. Burada önemli olan arka arkaya yakalamak, seri halinde tutturmak. Zaten kasa o şekilde muazzam derecede katlanıyor.
I think his teammate wanted to outdo him there.
Hele zaten o seriye taktığımızda hiç gözünün yaşına bakmıyoruz yani.
Here comes the free kick. It's been bent in and a free header. Oh, the glancing touch took it past.
Evet, biz Paris maçımızı açalım. İlk gol geldi. Dakika 27.
Lovely triangle of passes here in midfield, and
Ya bazen ilk yarı üst geliyor. Yani tabii işin ayrı, ayrı zevki o da.
the late ball through. It sliced the defence open.
Bu da gol gibi.
There's the finish to match.
Kalecinin kucağına atmazsa.
A terrific goal, and the defence stand around and ask
Aynen, bu da gol.
Dakika 42.
Terrific work from the striker to come and show for the ball, and now he turns to face goal, and he stops the ball and goes again and puts it in the back of the net.
İlk yarıdan vonlayalım, rahat edelim değil mi? Yani beklemenin bir anlamı yok. Evet, ilk yarıdan vonladık.
He outfoxed the defender.
Şu anda durum 2-1. Biz alacağımızı aldık. Ne yaptık? Kasamız 187 yatırdık, 314 geri aldık. Kasamız 2700'e çıktı. Bir sonraki maça girelim. Biz şimdiden bakalım. Orası sonuçlandı çünkü. Tabi grubumuzdaki arkadaşlarımızı da bilgilendirelim. Maçın geldiğine dair. Evet, bakalım sıradaki maçımız London Glasgow ne diyor? Bu maç fena durmuyor. Ama işte bazen 2-2 golle bitiriyorlar bu maçı. Bu 1.84 3.90 olayı biraz sıkıntılı bir olay. Dortmund Barcelona'ya bakalım biz. 2.85 3.60 2.25. Yok, bu tam mide bulandırıcı oldu. Münih Athens 1.64 4.10. Bu da fena değil aslında. Bir de Liverpool maçına bakalım. Liverpool ne diyor? Liverpool Turin. Şimdi ikilem arasındayım. Ya Liverpool Turin ya da London Glasgow. Yani ikisi de fena görünmüyor. Şimdi bir seçim yapmam lazım. Liverpool Turin. Böyle seçim yapmak durumunda olduğumda biraz sıkıntılı oluyor işte ya. Bu da ayrı bir dert yani. Ben ama ilk seçim sanki London Glasgow'a gideceğim. Durum onu gösteriyor. Çünkü London Glasgow maçı hakikaten yani bazen iki golle bitiyor bu tür oranlar. Ama gelme ihtimali çok yüksek olduğu için ben direkt bu maça 1.72'den giriyorum. Şu anda buradan 114'ünü atalım. 114 atalım buradan. 1.72 oran hiç fena değil. Grubumuzda da paylaşalım. 1.72. Son bir dakikamız kaldı. Yani çok uzun uzun anlatmak istemiyorum aslında bu konuyla ilgili. Çünkü her şey çok açık ve net bir şekilde ortada. Burada güzel tutturmalar yapabiliyoruz. Yani güzel seriye takabiliyoruz. Tabii ki gördüğünüz gibi arada sırada yakalanıyoruz. Yani zaten dediğim gibi karma maçlar bunlar. Yani kesinlikle hepsi önceden oynanmış değil. Orada yanlış düşünürsünüz. Sonuçları daha önceden ortaya çıkmış gibi düşünmeyin. Yarısı o şekilde videosu o şekilde hazırlanıyor. Yarısı da anlık oynanıyor zaten bunların.
Hani o konuda eğer derseniz ki aa işte şu hepsi aynı sonuç çıkacak, yanlış düşünürsünüz. O şekilde sistem kurmaya kalkışırsanız zarar edersiniz, kasanızı patlatırsınız arkadaşlar. Buradaki sistem hakikaten yani tecrübeye dayalı. Oranlar benim çok iyi, çok yakından tanıdığım oranlar olduğu için neyle karşılaşacağımı 3 aşağı 5 yukarı biliyorum. Bu sebepten dolayı hani bir başarı sağladık bu virtüel futbol olayında. Ben her virtüel futbola da girilmesine karşıyım. Çünkü adamlar sistem yapmışlar. Rezalet yani. Kesinlikle ve kesinlikle rezalet. Sadece kasa patlatmak için. Hani biz burada bir yandan zevk almak istiyoruz bu oyundan. Nasıl zamanında Atari salonlarından çıkmıyorduk. Kazancımız bir şey değildi ama günlük dünyanın parasını atıyorduk. Orada bir zevk vardı, orada bir eğlence vardı. Aynı eğlence ortamı burada ama buradaki artısı, tekrar söylüyorum, yakaladığımız zaman, seriye taktığımız zaman seri halinde tutturma olayımız oluyor. Ve kasayı düzgün tuttuğumuzda, ya ben hakikaten şöyle söyleyeyim, yani kafanıza göre abuk subuk maçlara girmedikten sonra kasanız burada mümkün değil düşmez. Yani kesinlikle diyorum, yani ne yapmanız lazım? Baktınız ki 3-4 maç arka arkaya yatırdı. Ondan sonra kenara çekilip beklemeniz lazım. Bir yarım saat 45 dakika sonra bir daha gıdıklamanız lazım. Bakacaksınız sistem vermeye hazır mı değil mi? Yani sonuçta biz sisteme karşı oynuyoruz. Burada reel bir şey yok. Dediğim gibi karma bir sistem var karşımızda. Sistemi hacklemeye çalışıyoruz. Olay bu. Evet. Bakalım bizim maçın son durumu ne? London Glasgow dedik. İlk yarı sanki bir gol olmuş gibi. Bakın Liverpool Turin 2-2 mi olmuş? Yani ya ondadır. Hızır idi Yunus idi yaptık.
The penalty taker's usually so deadly in these situations, and he buries it into the corner of the net.
Penaltı kullanıyoruz. Penaltı kullanıyoruz. Penaltıdan golü attı London. Bakalım bir gol daha gelecek mi?
It's not an obvious shooting opportunity, but he's hit it nonetheless, and the goalkeeper had to scramble it behind.
Yani Liverpool Turin yaptık ama işte orada demek ki adam 2-3 yaptı golü. Yani 5 gol oldu Liverpool Turin'de.
Fire of their passes here in midfield, and the delayed ball through, it sliced the defence open.
Bizim maçta karşılıklı gol 2 golümüz çıktı. Yine o korktuğum başıma gelecek mi? Yok, attı gibi ya.
There's the finish to match. A terrific goal, and the defence stand around and ask questions.
Attı, tamam, süper. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane maç arasında gidip geldim. Bir tane maç zaten ilk yarıdan üst olmuş.
Approaching the edge of the penalty area.
Diğer maçımız da üst oldu.
Strong hold-up play. And now it's poked through a gap, a real chance.
Almadığımız diğer iki maçta, bahsetmediğim diğer iki maçta da zaten birer tane gol oldu.
Oh, I think he should have taken it with his other foot.
Yani sistem bu. Hani bu biraz da tabii içgüdüsel, hayvani gidiyoruz burada. Biraz da içgüdüsel olay. Koku alma olayı var. Sistem bu şekilde yakalamaya çalışıyoruz. Hani biz hoşnutuz.
Kesinlikle ve kesinlikle rulet oynayacağınızda gelin bunu oynayın derim yani. Bunu kesinlikle tavsiye ederim bu konuda. Yani rulet kesinlikle batırır. Ruletten uzak durun diyorum. Ruletle ilgili zaten sonra o sözde sistem yapanların sistemini de anlatacağım. Neden o şekilde yaptıklarını da anlatacağım. Ruletle ilgili size bilgi de vereceğim. Rulette tabii ki 3-5 yapabilirsiniz de rulet sürekli oynanacak bir şey değil. Aldığınızı aldınız 5-6 elde alamadık. Yani o 5-6 el sonra çekmeye başladığı an çekileceksiniz. Ruletin sistemi odur. Bununla ilgili de değişik videolar yayınlayacağım. Yani şu standartlardan bir dışarı çıkacağız arkadaşlar. Muazzam derecede rahatsız edici olacağım ben. Tabii ki sizleri değil, sizleri dolandıran kişileri, sizleri yanlış yola sürükleyen kişileri muazzam derecede rahatsız edeceğiz. Kanalımıza abone olup bize buradan destek vermeyi bırakmadığınız sürece, bizi desteklediğiniz sürece biz elimizden gelen her türlü desteği size vereceğiz. Videomuzu burada sonlandıralım. Yine 22 dakikalık videomuz olmuş. Hani konuştukça konuşası geliyor, insanın anlattıkça anlatası geliyor. Yani o kadar çok şey var ki anlatmak istediğim sizlere. Yavaş yavaş olacak bunlar. Yavaş yavaş olacak. Artık bölme yapmam lazım. Hani bilgi videosu yapmam lazım. Ya da sizi doğru yönlendirmek için videolar sunmam lazım. Ya da işte kasamızı yükseltmek için kesip kesip kesintilerle video yapmam lazım. Bunu oturtacağız zamanla. Bazı konularda dilimiz sürçüyorsa affola. Buradaki gayemiz sadece ve sadece sizlere doğru yolu göstermek.
Corner will be taken and swung in towards the danger.
Dolandırılmamanızı sağlamak. Kan emicilerden uzak durmanızı tavsiye etmek. Ben her şey için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi eksik etmiyorsunuz bizden. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.